Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün Valorant'a bir dakika içerisinde size peek atmayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, örneğin poligona girdim mesela şu an arkadaşlar. Şöyle köşe bir yerdesiniz ve adamın size baktığından eminsiniz. Mesela atıyorum adam şurada. Tamam mı? Siz adamı burada göreceksiniz. Gördüğünüz zaman yavaş yavaş çıkarsanız e, adamın sizi vurması daha kolay olacaktır. Yani anlayacağınız kadarıyla kolay bir şekilde ölürsünüz. Ama şu duvarın oraya geldiniz. Adamın olduğuna eminsiniz. Atıyorum şurada. Gelirken bir anda shift hop bir anda hızlanıyorsunuz. Yani öyle yaparsanız mesela atıyorum şu şekil. Shift'e basarken bir anda hızlanmak. Mesela bir net göstermeye çalışıyorum şu an. Şöyle. Şurada göstereyim hemen. Mesela şöyle giderken bir anda hızlanıyorsunuz. Bu şekilde daha zor oluyor. Örneğin bu kadar arkadaşlar. İnşallah bu video işinize yaramıştır. Hoşça kalın, kendinize bakın.